Herkese yeni mekandan merhabalar. Bugün sizlere dört artı bir açık mutfaklı, girişinde yatak odası olan, kendine ait özel havuzu olan, havuzundan deniz manzarası olan, geniş bahçe payına sahip yedi buçuk milyon T L'den pazarlıklı, geniş yol cepheli, ee, bu zeminden, bulunduğum zeminden deniz manzarasına hakim, kaliteli, A'dan Z'ye kalite kokan, mimarisi güzel, kullanılan malzemeler güzel, dört dörtlük bir villa tanıtımı yapmaya geldim sizlere. Evet, bu villamızın en güzel özelliklerinden bir tanesi şu anda zemin katta bulunuyoruz. Zeminden, bulunduğum yerden deniz manzarası var. Ee, ortama zeminden dört basamaklı bir merdiven çıkarak villamıza doğru giriş yapıyoruz. Şu anda ara e, yükseklik farkından dolayı güzel bir manzaramız var burada. Güzel bir havuzumuz var, müstakil havuzumuz. Bu villa için son derece kullanışlı bir havuz bölümü. Güzel bir e, teras balkon bölümümüz var burada. Yani rahatlıkla güneşlenebileceğiniz, zaman geçirebileceğiniz, kahvaltınızı, öğlen yemeğinizi, akşam yemeğinizi rahatlıkla yiyebileceğiniz güzel bir alana sahip. Yerlerde granit taşlar kullanılmış. Ee, çok güzel bir görüntüsü var. Zeminde villamızın giriş bölümünde patlatma taşlar kullanılmış. Hemen e, pencerelerin sağ ve sol tarafında giriş bölümünde güzel led aydınlatmalarımız var. Gerçekten güzel bir villa, kaliteli bir villa. Fiyatta pazarlığımız mevcut. Otomatik panjurlu bir cam bölümümüz var burada. Camlarda tamamen otomatik panjurlarımız var. Bu bahçe tamamen size ait bir bahçe bölümü. L tarzında bir bahçe bölümümüz var burada. Güzel bir çam ağacımız var. Burada üç tane. Bu duvar bölümüne kadar sizin bahçe bölümümüz. Güzel bir limon ağacımız var. Son derece göze hitap eden tarzda bir duvar tasarımı yapılmış burada. Görebiliyorsunuz, dış cephemiz gerçekten çok güzel. Zemin katın olduğu bölüm tamamen patlatma taşlar tercih edilmiş. Hemen üst tarafta kapalı gri tonlarda bir renk tercih edilmiş. Yani tamamen tasarımı güzel bir villa haline gelmiş burası. Şu anda ana girişten içeri gireceğim sizlerle beraber. Solda ve sağda spot aydınlatmalarımız var. Güzel bir ee, çelik kapımız var burada. İçeri girdik. <clears throat> İstenirse kapının arkasına müteahhit tarafından bir portmanto bölümü yaptırabilirsiniz. Rahatlıkla alanınız var burada. Çok geniş bir koridor bölümümüz var burada. Hemen içeri girdik. Sağ tarafta banyo ve W C bölümümüz. Koridordan devam ettik. Hemen güzel bir kare tarzında bir salon bölümümüz var. Yerlerdeki zemin e, seramikler gerçekten çok güzel.
Çok göze hitap eden tarzda bir seramik zemin kullanmışlar. Zemindeki seramikler, mutfak tasarımı, kullanılan işlekler, işlekler tamamen birbirleriyle uyumlu ve göze hitap eden tarzda bir e, renk çalışması olmuş burada. Çok güzel bir mutfak bölümümüz var burada. Beyaz ve siyah tonların hakim olduğu bir mutfak bölümü. Tasarımı gerçekten çok güzel, çok şık bir mutfak bölümü burası. Hemen mutfaktan çıktık buradan. Salon bölümümüzün e, direkt havuza çıkış verilmiş. Sürmeli P V C sistemimizde. E, burada en güzel şeylerden bir tanesi sinekliklerimiz mevcut. Yani şuradan bilen rahatlıkla denizi görebiliyorsunuz güzel bir şekilde. Gerçekten güzel bir villa, kaliteli bir villa. Burayı yapan arkadaş zaten e, bir eşi ve kendisi inşaat mühendisi ve mimar. Gerçekten düzgün, kaliteli bir işçilik çıkartmışlar. Ellerine sağlık diyorum şimdiden. Buradan birinci kata çıkış bölümümüz var. E, merdivenin altında kullanmadığınız eşyaları koyabileceğiniz tarzda bir alan oluşturulmuş. İsterseniz bir depo olarak e, kullanabileceğiniz veya çamaşır makinesini koyup buraya çamaşır odası gibi bir yer yapabilirsiniz rahat bir şekilde. Üç kapaklı güzel bir dolap bölümü var. Beyaz tonlarda siyah kulplu bir e, dolap tercih edilmiş burada. Renk olarak bakıldığında da villamızda tamamen beyaz tonların e, hakim olduğu bir villa burası. Güzel bir burada giriş katta bir banyo W C bölümümüz var. Bir Hilton lavabomuz, aynalı dolabımız, güzel bir W C bölümümüz, gömme rezervuar alanımız, e, siyah çıtaların hakim olduğu bir duşakabin bölümümüz ve bir havalandırmamız var. Dikdörtgen tarzında çok büyük bir banyo W C değil ama ideal bir alana sahip bir banyo W C bölümü. E, duvarlarda beyaz fayanslar tercih edilmiş. Duşakabinin iç tarafında ise kapalı tonlarda bir fayans tercih edilmiş. Son derece güzel bir uyum, renk uyumu yaparak güzel bir dizaynla bu hale getirmişler burayı. Kapılar Amerikan panel kapılar, e, beyaz tonlarda yine aynı şekilde siyah kulplu güzel, e, dolu kapılar bunlar. Bu katta, zemin katta bir yatak odası bölümümüz var. Oldukça geniş bir alana sahip bir yatak odası bölümü. Yerlerden tutun, e, iç duvar ve tavan aydınlatma, bütün hepsi tasarımı ve dizaynı çok güzel. Göze hitap eden tarzda bir, e, çalışma yapılmış. Yatak odasının olduğu bölüm burası. Yatak başlıklarının hemen üst tarafında, e, İki tane lambamız var. Göze hitap eden tarzda. Sadelikten bir yana bir villa burası. Yani çok e, böyle birbirinden farklı renkleri bir araya getirerek bir villa oluşturmamışlar. Sadelikte yani insanların beğenebileceği tarzda bir e, villa tasarımı yapmışlar buraya. Giriş katta yatak odası olması gerçekten ilerideki büyüklerimiz için çok güzel ve akıllı bir e, bölüm burası. Diz problemi çeken, ileride e, diziyle rahatsızlık çekenler için son derece mantıklı bir düşünce burası. İsteyenler tabii ki e, mutfak bölümünü buraya alarak ayrı mutfak haline getirip e, son derece güzel bir alan oluşturabilirler burada. Biraz masraf ederek. Buradan hemen bahçe bölümüne çıkış verilmiş. P V C'li bir sürme sistemiyle, sürmeli cam sistemimize, camlarımızda otomatik panjurlarımız mevcut. Burada da aynı şekilde sinekliklerimiz var. Son derece güzel bir tavan aydınlatmamız var burada. Spot eşlikleriyle beraber. Evet, bu bölümde şöyle söyleyeyim. Güzel bir salon bölümümüz var. Güzel bir mutfak bölümümüz. Ve güzel bir yatak odası bölümümüz ve güzel bir ortak banyo ve W C bölümümüz var. Zemin kat gerçekten çok güzel ve çok şirin ve nezih bir alana sahip. Ee, biz gerçekten çok beğendik. Yapan müteahhit firmanın şimdiden eline sağlık diliyorum. Ee, klimalı yerlerimiz hazır. Kalorifer petekleri yerleri hazır. İsteyenler kalorifer peteklerini taktırıp burada yaz kış yaşayabilirler. İsteyenler klima taktırabilirler rahat bir şekilde. Güzel bir villa, güzel bir e, villanın giriş bölümünü oluşturmuşlar burada. Buradan çıktık. Hemen merdivenin sol tarafında spotlarımız var. Burası dubleks tarzında bir villa. Zemin artı bir kat diyebilirim sizler için. Burada güzel bir koridor bölümümüz var. İnce uzun bir koridor bölümü. Güzel bir aydınlatmamız var. Buraya ayrıyetten bir aydınlatma lambası gelecek. Evet, buradaki yatak odalarının hepsinin zeminlerinde laminant tercih edilmiş. Güzel bir yatak odası daha burada. Yine aynı şekilde geniş ve de kullanışlı yatak başlıklarının üstünde güzel spotların tercih edildiği son derece güzel bir tavan aydınlatma sistemimiz var. Alan olarak gerçekten büyük ve de kullanışlı bir alana sahip burası. Güney cepheye bakan bölümde bir penceremiz var. Ee, otomatik panjurlarımız mevcut yine aynı şekilde. Evet, güzel bir banyo W C bölümümüz var burada.
Güzel bir Hilton lavabomuz, ayna dolabıyla beraber güzel bir tavan aydınlatmamız, güzel bir duşakabin bölümümüz var. Siyah çıtaların hakim olduğu ve güzel bir W C bölümümüz var burada. Burada çamaşır makinesi için ve termosifon için yerimiz hazır. Ee, isteyenler müteahhitle konuşup güzel bir dolap yaptırabiliriz buraya sizler için. Tamamen e, iç tasarımına bakıldığında beyaz tonlarda e, fayanslar tercih edilmiş. Zemin fayanslar gerçekten çok güzel. E, dış içteki kullanılan duvardaki fayanslar da çok güzel. Ortadaki renkler biraz değişerek tamamen yeni trendde bir banyo W C bölümü oluşturmuş burada. Güzel bir havalandırmamız var. Yani dediğim gibi alttaki e, duşakabin bölümünün aynısını burada da yapmışlar. İçteki fayans bölümü tamamen siyah tonlara yakın bir fayans tercih edilmiş. Güzel ve de kullanışlı bir banyo W C bölümü oluşturulmuş burada. Evet, buradan çıktık. Şu anda üçüncü yatak odası. Evet, bu yatak odası küçük bir yatak odası. İsteyenler çocuk odası, bebek odası olarak kullanabilir. Veya çalışma odası, dinlenme odası olarak tercih edebilir burayı. Güzel bir aydınlatmamız var yine aynı şekilde. Doğu cephesine bakan bir e, penceremiz var. Camlarda otomatik panjurlarımız mevcut. Klima yerlerimiz hazır. E, güzel bir yatak başlıklarının üstünde e, spotlarımız var. Aydınlatmalarımız. Güzel tavan tasarımımız var. Yerler laminat parkeli. Yani çok büyük bir oda değil ama ideal bir oda sayılır burası için. Yani tercihe göre istediğiniz gibi şekil verebilirsiniz buraya da. Ve son olarak dördüncü yatak odamız. Burası ebeveyn yatak odası. Oldukça güzel bir alana sahip. Tamamen kuzey cepheli. Ee, ön cephemiz tamamen cam. Burada akıllı kilit dediğimiz sistemde bir havalandırmamız var. Görebiliyorsunuz. Güzel bir e, manzaramız var burada. Ama gerçekten güzel bir manzarası var. Önünüz açık, temiz bir villa burası. Burada da aynı şekilde yerler laminat parkeli. Kare tarzında geniş bir alana sahip. Güzel bir tavan aydınlatmamız var. Ve buranın kendine ait olarak bir ortak banyo W C bölümümüz var. Güzel bir el yıkamak için lavabo bölümümüz. Aynalık bölümümüz. Katlamalı bir duşakabin tercih edilmiş burada. Renkler tamamen birbiriyle uyumlu. Güzel bir e, W C bölümümüz var. Gömme rezervuarı var. Temiz de düzgün bir e, kullanışlı bir ebeveyn banyo W C bölümü burası. Güzel bir havalandırmamız var hemen üst tarafta.
Yani gerçekten bölgeye bakıldığında e, inşaatların yapıldığı bir yer. Şu anda tamamen e, Ekim ayı başladığı için şu anda inşaatlar tamamen hızlı bir şekilde devam ediyor. Çevremizde yapılaşmanın olduğu bölüm, yaz kış kalan insanların yaşadığı bir bölge. E, şehrin yavaş yavaş e, gelişen bölgesi burası. Yer olarak, konum olarak bakıldığında da ister yazlık, ister kışlık olarak rahatlıkla kalabileceğiniz bir bölüm burası. Yani bölgenin iyi yerlerinden bir tanesi burası. Cephe olarak ve konum olarak bakıldığında son derece temiz, düzgün, iskanı, her şeyi hazır. Yani gelip hemen bir temizlik yapıp rahatlıkla eşyalarınızı koyup burada yaşamaya başlayabilirsiniz rahat bir şekilde. Liman yoluna yakın konumda. E, ortama bir yüz metre liman yoluna burası. Yani burada gidebileceğiniz bir okul bölümü, alışveriş yapabileceğiniz bir marketleriniz mevcut bu bölümde. Evet, bu güzel ve de kaliteli villamızın tanıtımı bitti. Alıcısına şimdiden hayırlısı olmasını diliyorum. Saygılarımı sunuyorum sizlere. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Bu arada kanalıma abone olup bizlere destek verirseniz çok seviniriz. Saygılarımı sunuyorum sizlere.